Sanat dünyamızın bu bölümünde ilk olarak ruhun gıdası olduğu hepimizce malum ezgilerin peşine düşüyoruz. Ve İstanbul'un kalbi Sultanahmet'te binlerce yıllık kadim Türk müziğinin kökenlerini araştırmaya kendilerini adamış Türk Müziğini Araştırma ve Tanıtma Grubu'nun kapısını çalıyoruz. Sanat dünyamızda Türk müziğinin kökenlerinin peşine düştük. Binlerce yıllık çok derin bir e, hakikatten hazineye sahip olduğumuzu fark ettik ve ayaklarımız bizi TÜMATA'nın olduğu yere getirdi. Burası neresi hocam? Önce söyleyelim, yanımızda yardımcı doçent doktor Rahmi Oruç Güvenç var.
Bu
Çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için.
Biz de TÜMATA adına size gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir mekan. Ee, biz neredeyiz siz anlatın istedik.
Sağ olun. Evet, TÜMATA, Türk musikisini araştırma ve tanıtma kelimelerinden oluştu. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurduk TÜMATA'yı. Türk musikisi dediğimiz zaman en eskiden bugüne Türk musikisine ve kültür değerlerine uygun bütün malzemenin toplanmasını hedefleyen bir grup oldu. Bir arkadaş grubu, bir dost grubu.
Siz müziğin terapi etkisinden de bahsediyorsunuz. İnsan sağlığına ne kadar etkili olduğundan da bahsediyorsunuz. Aslında yine bu da çok uzun yıllardır yapılan bir tedavi yöntemi. Bunu size soracağım ama önce ben Türk müziğini sormak istiyorum.
Tamam.
Şimdi biz, biz müzik dünyasına baktığımızda hep hayıflanıyoruz. Biz niye bu müzik dünyasının içinde yokuz diye. Ama oysa ki incelediğimizde binlerce yıllık bir geçmişe sahibiz, değil mi? Bunu anlatır mısınız bize?
Evet.
Türk müziği Orta Asya'da nerelere dayanıyor?
Tabii.
Ne zaman başlıyor?
Şimdi bu konu ihmal edilmiş bir konu olduğu için pek farkına varılamadı. Biz bu ihmal bariyerini aştıktan sonra bunun derinliğine girdiğimiz zaman karşımıza olağanüstü bilgiler çıktı. Bunlardan bir tanesine başlayalım. Azerbaycan'da Gobustan Kayalıkları denilen yerde dans eden insan figürleri var kayalar üzerinde. Bunların tarihi on iki ila on dört bin yıl. Tabii dans olduğu zaman muhakkak orada müzik var. Ama o zaman teyp olmadığı için ne tür müzik icra ettiklerini bilemiyoruz.
Hı hı. Ama on dört bin yıl öncesine kadar gidiyor.
Derken, evet, evet, evet. Derken hemen e, Altaylara geçiyoruz. Pazırık Vadisi'nde bir çenk bulundu. Çok eski bir müzik aleti ve tedavide kullanılan en önemli aletlerden biri. Bu gördüğünüz çenk milattan önce bin yedi yüz yıllarına kadar gidiyor tarih. iki de milattan sonra düşünürsek üç bin yedi yüz, neredeyse dört bin yıla yakın bir gerçeği bize gösteriyor.
Ve bir Türk sazı.
Evet. Ayrıca Göktürklere ait bir yaylı kopuz. Bunun da orijinali Köln'de bir müzede şu anda, Almanya'da ve Altaylar'da bu Karabalasagun yakınlarında bulunan bir müzik aleti.
Hı
Evet, şimdi isterseniz bu çeng ve diğer aletlerle çok eski terapi geleneğini oluşturan beş sesli müzik dediğimiz, pentatonik müzik dediğimiz bir e, gam içinde oktavıyla altı, oktavını çıkarırsak beş sesin kullanıldığı, bugün Japon ve Çin müziğinde daha çok beliren ve eski Türk kültüründe önemli bir yeri olan müzik türüne ait tedavi edici özelliklerini de dile getirerek bir eser sunalım. E, dinleyicilerimizi e, evet,
Sonra devam edelim sohbetimize. Nasıl tedavi ediyor, ne çalışmalar yapıldı bugüne kadar hepsini soracağız.
evet. Samavır koydum kaynarga, kaynama verme geldi. Sagnı tüy sargayılsa yırtıldı kürüme genge. Sagnı tüy sargayılsa yırtıldı kürüme genge. Samavır koy kaynarga, kayın bolsun kömürün. Bizni sagını kelgen bolsa, uzun bolsun kömürün. Bizni sagını kelgen bolsa, uzun bolsun kömürün.
Gerçekten kulaklarımızın pasını sildiniz.
Tamam.
Çok güzel bir icraydı.
Tabii.
TÜMATA kaç kişilik bir grup? Siz normalde kırk beşe kadar çıkıyor sayınız bildiğim kadarıyla.
Evet evet. Geçenlerde Yalova Belediyesi'yle bir konserimiz olmuştu. Yalova'dan sanatçılar katıldı. Pendik'te bizim bazı öğrencilerimiz var. Onlar katıldı, onların grubu. kırk beş kişi olduk sahnede.
Sanat dünyamız için hakikaten bulunmaz bir ekip. Çok çok mutluyuz sizinle olmaktan.
Çıkamayın. Teşekkür ederim.
Biraz da şeyi anlatalım. Bu tedavi nerede çıkmış? Siz bunu geliştirdiniz, dünyaya duyurdunuz çalışmalarınızla ama çok eskiden beri kullanılıyor aslında.
Yok. Geliştirdik tabii. Tabii. Tabii tabii.
Bu Türk müziğinin tedavideki yerini siz anlatın bize.
Tabii.
Nasıl çıkmış?
Baksı ve Kam adı verilen, Uygurlarda da Pirhon adı verilen tedavicilerin tarihi çok eskilere gidiyor. Milattan önceki zamanlara gidiyor. Bu kişiler bu müzik eserlerinin icraatı eşliğinde transa girerek o trans içinde ata ruhuyla buluşup elde ettikleri sezgi bilgisini hastaya uyguluyorlar. Yani sistem bu.
Hmm.
Tabii bu anlayışla bugüne kadar geliştirilmiş olan müzik türleri ve enstrümanları bugün Türk dünyasında mevcut. Biz zaten burada bunun küçük bir özetini yaşıyoruz. Burada üç yüzden fazla müzik aleti biz topladık. Alt katta da var bir miktarı. Fakat tabii tabii.
Hepsi Türk dünyasının değil mi müzik aletleri?
Ve de eşdeğer mesela bazı batı sazları falan da var ama onlar da oralardan gitmiş diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Bir bağ var, arada bağlar var. Zaten dünya kültürüne bizim kültürümüzün çok büyük bir katkısı olduğunu bugün bütün müzikologlar kabul ediyorlar. Dolayısıyla burası yaşayan bir müze. Biz duvardan alıyoruz aletimizi, icra edip tekrar yerine <laughs> koyuyoruz. Dolayısıyla ölü bir müze değil, camekan müzesi değil.
Yaşayan bir müze değil mi?
Evet, yaşayan bir müze. Dolayısıyla musikiyle tedavide kullanılan malzemelerin manevi bir tarafı da var, değeri de var.
Hı hı.
Mesela Enderun dediğimiz Osmanlı'daki sanat mektebi sarayın içinde, bu mektepte ders verenler kişilerin çoğu Mevlevi şeyhleri veya Mevlevi müzisyenleri, o yoldan yetişmiş kişiler. Bunlar o bilgileri, o sezgileri, o rafine olmuş duyguları e, kişilere aktararak şifanelerde müzik terapinin uygulanmasını sağlıyorlar. Gürültü müziği değil, ruhani müzik, merhametli müzik. Onun için TÜMATA'nın gayesi merhametli müziği bulup dünyaya tanıtmaktır.
Bize şöyle ruhani, merhametli bir müzik daha o zaman.
Evet, size Uygur Türklerinden çok güzel gül bahçesini anlatan bir eser sunacağız. Lay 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 lay. Ah gül çemen güzel yar, ben gittim uzaklarda.
Sana hoşlar kalbimi can gülçemen doldurup azaplar. Biz müzik ve hareket terapisi bilgilerine ulaşırken Uygur Türklerinden de çok malzeme alıyoruz. Enstrüman mesela bu gördüğünüz kopuz eski Uygur duvar resimlerinde var. Udun öncesi. Sonra çeng dediğimiz bu alet Uygur resimlerinde var. Ve Uygur dansları da çok önemli. Bu danslarda hem estetik var hem vücut enerjisinin aktive edilmesi söz konusu ve kruvaze hareketler var. Kruvaze çapraz hareketler beynin iki yarı küresi arasındaki dengelerin artmasını sağlıyor. Biraz sonra göstereceğimiz baksı dansında da bu hareketler var. Ergoterapi açısından da önemli bir bilgi. Otistik ve spastiklerin tedavisinde de bunlar kullanılıyor.
Son performans daha göstereceğiz.
Evet, evet.
Onu da anlatalım isterseniz.
Tabii.
Onun da bir anlamı var yapacağımız dansın, değil mi?
Tabii, tabii. Dünyada yaşayan tek ve en eski örnek Kazak, Kırgız ve Altay Türklerinde baksı dansı adı verilen bir dans. Baksı bakan, gören, yani farkında olan anlamında eski hekimlere verilen bir isim.
Hmm.
Bu dansta iki özellik var. Biri fizyolojik, biri de, biri de spiritüel. Fizyolojik olarak kol, omuz ve baş hareketleriyle vücuttaki enerji seviyesi yükseltiliyor. Ve çapraz hareketlerle beynin iki yarı küresi arasındaki ilişkiler güçleniyor, köprüler güçleniyor. Bilhassa otistik ve spastik hastaların tedavisinde bunlar çok önemli. Ergoterapi bilgileri bizi buraya götürüyor. İkinci spiritüel tarafı ise bu hareketler kutsal bir atın yürüyüşünün sembolü. Bu kutsal at da ata ruhunu temsil ediyor. Onun taklidi yapılarak trans halinde ata ruhuyla buluşulması ümit ediliyor. Ve onu, bul-, onu bulan, ona ulaşan baksı veya hekim de o andaki ata ruhuyla buluşmasında elde ettiği sezgi bilgisini hastaya uyguluyor. Böyle bir tarafı var.
Ve gerçekte günlerce sürüyor ama biz çok kısa bir e, örneğini vereceğiz.
Tabii kısa bir örnek vereceğiz şimdi. Evet.
Peki tekrar teşekkür ediyorum her birinize tek tek.
Bir şey değil. Tamam.
E, programımızı şereflendirdiniz, renklendirdiniz.
Sormayın.
Teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Şifa, şifa, şifa. Aylanayım ak pirim ay. Hey Allah, vere gör şifa.
Su sesleri, Türk dünyasına ait özel enstrümanlar ve en narin notalarla gönüllerimize dokunan bu sazlı sözlü söyleşinin ardından edebiyat dünyasının en büyük isimlerinden Cengiz Aytmatov'u konuşabilmek için bir kez daha düşüyoruz yollara.